Gerçekten gözle de görülüyor. Felaket kirli. Bir de metro çalışmaları falan filan biraz daha şey yaptı. Ama daha tertipli, düzenli olma. Yani neden bir boğaz gibi temiz olmasın ki ya da Sarıyer'deki sahil gibi ya da işte Ortaköy sahil gibi olmasını isterim.
Şu anda lodos olduğundan biraz kirli. Yoksa her zaman tertemiz yani. Burası pırıl pırıl, balık tutabiliyoruz burada. Tuttuğumuz balıkları da yiyebiliyoruz yani. Orada atık yeri var. İstanbul'un pisliği oraya geliyor. Oradan da şimdi tabii ki gelen bir pislik orada temizleniyor yani. Net Alibeyköy Deresi'nden yukarıdan aşağı gelen su var, dere var yani. Akıyor yani. Burayı devamlı temizliyor yani.